Beyin istiyorum.
<laughs>
Yakınlarda beyin, zombi içeri girer. Bul beyin. Zombi içeride, beyin nerede?
Oh, o kızın adamı sonunda reddetmesine sevindim.
Beyin bulundu. Git ve ye beyni.
Ah, şu kitap beni benden alıyor.
Beyin.
Aman tanrım. Jared, aklım çıktı.
Zombi Lizzie'yi korkuttu. Selfie zamanı. Lizzie ve zombi artık kanka. Bu da zombi albümündeki yerini alır. Zombi yemek yapar. Zombi iyi aşçı. Göz katınca yemek iyi olur.
Aman tanrım Jared, bak ne buldum. Yemek severler için bir yaz partisi daveti. Yuhu, harika olacak.
Ha, zombi çok heyecanlı. Zombi artık yemek hazırlamayacak. Zombi partiye gidecek. Lizzie ne yapmak? Lizzie partiye mi hazırlanmak?
Aa, sabırsızlanıyorum. Makyajım mükemmel olmalı.
Zombi de partiye hazırlanmalı. Lizzie gibi. Zombi pudrayı alır. Zombi sonra da yüzüne böyle vurur. Zombi çok güzel oldu. Şimdi ne yapmak?
Bu far paletini özel bir etkinlik için saklıyordum. Yaz partisine pembe renk gider. Şöyle köşelere.
Aa, zombi görür. Göz kapağına bir şey koymalı. Bu zombi için güzel renk. Zombi gözleri için pembe hazır. Bu tamam, şimdi ikinci gözü.
Son zamanlarda en sevdiğim ruj rengi kesinlikle bu.
Zombinin de dudakları olmak, zombiye ruj gerekir. Çilek zombi dudakları renklendirir. İğrenç. Zombi dudaklarına geçelim, güzel olacak. Zombi tencereyi karıştır. Dur, zombi bunu pişiremeyecek.
Tabii son dokunuş olarak da pembe peruğumu takacağım.
Zombi nereden peruk bulacak? Aa, işte burada. Zombi için zombi peruğu. Zombi uzun saçla çok güzel. Zombi şimdi en güzel. Zombi çok gururlu.
Kırmızı elbisemi? Yok ya, hiç sanmam.
Zombi kırmızı sever. Beyin gibi görünür. Bu kıyafeti zombi üstünde beğenmedi.
Evet, işte bu eğlenceli bir yaz partisi kıyafetim diyor. Harika olacak, üstümü değiştireyim.
Zombi kaptı.
Pekala Jared, çıkmaya hazır mı? Aa.
Zombi yaz partisine hazır. Zombinin yeni tarzı güzel mi?
Peki tamam, hadi gidelim. Geç kalmak istemiyorum.
Tamam Jared, üzgünüm yemeğe geciktim.
Sorun yok, zombi Lizzie'ye yemek söyledi.
Teşekkürler, bu inanılmaz leziz görünüyor. Gerçekten de bayıldım, leziz. Ah, telefonum çalıyor. Hey, ne haber? Yok artık.
Lizzie zombiyle konuşmayıp telefonla konuşuyor. Bak zombi Lizzie. Zombi inanamıyor. Belki zombiye yeni bir arkadaş gerekmek. Zombi zombiyi sever. Zombi zombiyi sağa kaydırır. Zombi zombinin saçını sever. Zombi sağa kaydırır. İğrenç. Zombi sevmezse zombi nefret eder. Zombi sola kaydırır. Zombi telefon yeter.
Yok artık, öyle olacağını söylemiştim değil mi? Üstelik haklıydım, beni dinlemeliydin.
Zombi sıkılmak, zombi gül koklamak. Zombiye uygun görünmek, zombi dener. Kötü tat. Zombi karabiberi sever, zombi yemeğine baharat güzel. Hıpçı! Uf, zombi hapşırık sevmez. Güzel kızlar, zombi saçını düzeltmek, iyi görünmek. Selam, zombi arkadaş istemek. Hıpçı! Zombi gözü düşmek. Zombi gözü bulmak, sorun yok, zombi geri takmak. Zombi gözü tamam mı? Hey kızlar gitmek. Zombi şanssız olmak. Lizzie hala zombinin aldığı tatlıyı yemek.
Evet, aynen öyle demiştim ya, ciddi olamazsın.
Ha? Zombinin fikri gelmek. Zombi masasında mayonez. Zombi Lizzie'ye dersini verecek. Mayonez zombinin aldığı Lizzie tatlısına gider. Zombi şeker katmak ki Lizzie mayonezi fark etmemek. Şimdi zombi Lizzie'nin tatlıyı ısırmasını beklemek. Lizzie mayonezi yemek. <laughs> Lizzie zombi masasından hızla kaçmak. Zombi şaka kralı olmak. Lizzie de zombi şakası hak etmek. Zombi şimdi yemek. Beyin gibi görünüyor. Tadı beyin gibi değil.
Aman tanrım, bu film çok gerilimli. Ah!
Zombi atıştırmalıklarıyla gelmek. Zombi ne kaçırmak.
Jared, şşt, film izlemeye çalışıyorum.
Zombi atıştırmalıkları yemek. Zombi bunları sever.
Ne? Bu elemanın sorunu ne ya? Şuna bir şey yapsana.
Hey kanka, yeter artık, tamam mı? Sorunun ne senin?
Zombi sorunu. Zombi sorunum, zombiyim zombi.
Çıkalım hemen şuradan. Jared, neden böyle bir şey yaptın?
Sorun yok, zombi ve Lizzie rahatsız edemezler.
O ses de ne?
Zombiye atıştırmalık lazım.
Cidden mi? Hadi ama Jared, bekle yardım edeyim. Bak bunu şuraya koy. Sonra da pipeti ortasından geçir. Son olarak da kızartmaları buraya dökebilirsin. Al bakalım, şimdi yiyeceklerini yiyebilirsin.
Vay, Lizzie'nin beyni büyük. Zombiden daha zeki olmak. Zombi şimdi atıştırmak, zombi aç olmak. Şimdi zombi kola içmek, zombi susamak.
Jared, saçma sapan şeyler yapma.
Zombi iş şimdi gelmek.
Ah selam, mükemmel zamanlama. Tam da çay koymuştum.
Zombi sushi'ye bayılmak, beyne benzemek ama zombi çubuk kullanamamak.
Ah, o kadar da zor değil bak. Şöyle tutman lazım. Oh.
Zombi deniz aygırı.
Jared, ama biraz ciddi ol. Sushi yemeye çalışıyoruz burada. Pekala, makim ve soya sosum beni bekler.
Yumulma zamanı.
Ha? Jared, ne yaptığını sanıyorsun? Iy, dişlerim midemi bulandırıyor. Arada bir fırçalasan hiç de fena olmaz, ne dersin?
Zombi diş fırçalamak mı? Lizzie diyorsa olur. Zombinin diş fırçası ve macunu var.
Aa, burada fırçalayacaksın yani. Peki.
Zombi ağzını çalkalamaya çay istemek. Bitti. Zombi şimdi Lizzie'ye temiz zombi dişi göstermek.
Ah, aman aman, hala iğrençler. Yapacak bir şey yok.
Zombi daha iyi bir fikri olmak. Zombi garson çağırmak.
Evet, nasıl yardımcı olabilirim? Yaklaşayım mı? Peki. Oh, gerçekten şunu mu istiyorsunuz?
Evet, zombi onu istemek.
Pekala efendim, ben de istediklerinizi getirdim. Buyurun.
Bu zombi diş sorununu çözmek. Zombi en büyük fırçayı almak.
Ne? Jared, o fırça tuvalet temizlemek için.
Zombiye macun gerekmek. Zombi wasabi kullanmak. Şimdi zombi diş fırçalamak.
Başıma nasıl bir iş açtım ben ya?
İşte zombi bitirmek, zombi dişi fırçalamayı, zombi dişi temiz ve güzel olmak. Oh, sushi. Zombi sushi'ye bayılmak. Zombi defterine yazmalı. Zombi Liz ile birlikte ödev yapmak. Zombi ödevden nefret etmek. Oh, sıkıcı.
İşte bu matematik sorularımı neredeyse bitirdim. Of, bu sorudan hiçbir şey anlamadım ama ya. Bir dakika, şu karnabahar bana yardımcı olabilir. Dikkatimi toplamak için tam da ihtiyacım olan şey bir atıştırmalık. Tabii ya, şimdi buldum. <laughs> Cevap tam da buydu.
Zombi de atıştırır. Zombi atıştırıp beynini çalıştırmak. Zombi de matematik sorusu çözmek Lizzie gibi. Zombi ödevden yüz almak. Zombi çok zeki olmak.
Ah Jared tatlım, o cevap doğru değil. Al bakalım, bundan atıştırmaya ne dersin, zihni açar.
İğrenç. Zombi karnabaharı sevmemek.
Bir saniye, ne yapacağımı buldum.
Bir kase su ve biraz da kırmızı gıda boyası alayım. Suya birkaç damla dökeyim. Bu kadarı yeterli olacaktır. Şöyle bir güzel karıştırdıktan sonra hazır olacak. Pekala karnabaharcığım, banyo zamanı. Gir bakalım suya. Şöyle güzelce ıslan. Sen banyonu yaparken ben de kavanozu hazırlayayım. Karnabaharı dizelim. Al bakalım Jared, sana bir sürprizim var.
Lizzie zombiye beyin getirmek, beyin zombi ziyafeti.
Aynen öyle. Umarım beğenirsin.
Beyin dünyadaki en güzel yemek. Oo, zombi matematik sorusunu çözmek. Cevabı 6.
Evet, aferin sana Jared, doğru. Seninle gurur duyuyorum.
Atıştırmak zombi ve Lizzie'yi akıllı yapmak daha çok beyin.
Aynen öyle dostum. Senin zombi kankan olsa onunla ne yapardın, yorumlarda bize anlatabilirsin. Bu videoyu da arkadaşlarınla paylaşmayı unutma ve bunun gibi harika videolar için kanalımıza abone ol.